Saygıdeğer arkadaşlarım, hayatını Kuvayi Milliye ve Mustafa Kemal düşmanlığıyla geçirmiş, Kaşar Ortaçağcı, Molla Necmettin'den Tayyipgillere kadar tüm ömrünce bütün gerici hükümetlerin payandası olmuş, destekçisi, amigosu olmuş, eski Yeni Akit yazarı Abdurrahman Dilipak dün bir tweet atıyor. Aynen şöyle diyor. Sanki FETÖ'cüler darbeye kalkışmamışlar gibi. AK Partililer de sanki darbeden habersizmiş de son anda darbeyi halkın yardımı ile bastırmış gibi davranıyorlar. Oysa hükümet 4 ay öncesinden darbe olacağını bütün ayrıntısı ile biliyordu. Halk ne olduğunu bilmeden darbeye karşı meydanlara çıktı. Sonuçta olan bu ülkeye oldu. Yazık ki gerçek çoğu kimsenin umurunda değil. Herkes ötekileri suçlamakla meşgul. Evet arkadaşlar. Demek ki Tayyip'in en yakınındaki avanesinin bile itirafıyla Tayyip 15 Temmuz'u gece Enişte Ziya'dan öğrenmemiş. Enişte Ziya masalı insanları eşek yerine koymak için uydurulmuş bir yalandan ibaretmiş. Peki kim biliyormuş 15 Temmuz'u adı gibi Tayyip'le birlikte? Hulusi'si biliyormuş. Hakan Fidan'ı biliyormuş. Ali Erbaş'ı biliyormuş. Ve bütün imamlar camilerde ALES'te bekliyorlarmış sela vermek için. Evet arkadaşlar, 15 Temmuz'da iki ABD yapımı hain güç el birliğiyle yıktıkları laik cumhuriyetin ganimetini paylaşmak için bir ganimet paylaşım savaşına tutuştular. Olan bundan ibaretti. ABD yönetti bu harekatı ve FETÖ'cüleri yenilgiye kurguladı. FETÖ'nün askerlerini, generallerini.
O generaller de hem FETÖ'nün Muaviye Yezid dininin afyonuyla meczuplaştırıldıkları için hem de o güne kadar ABD'nin ve CIA'nın hep önlerini açmasından dolayı ABD ve CIA'ya güvendikleri için Tayyip'in hazırladığı bu tuzağa düştüler ve hezimete uğradılar arkadaşlar. Biz gerçeğin bu olduğunu daha 16 Temmuz'da yazdığımız yazıda açıkça ortaya koyduk. Ve 16 Temmuz 2016'dan bu yana ve bu harekatı değerlendiren ve aynı biraz önce anlattığım şekilde değerlendiren ders kitabı ebadında yüzlerce sayfadan oluşan 3 cilt kitap yazdık. Kanunsuzlar 1, Kanunsuzlar 2, Kanunsuzlar 3 adıyla. Ve bu kitaplarımızdan dolayı yargılandık. Bu kitaplarımızda ortaya koyduğumuz gerçeklerden dolayı Tayyip'e hakaret kastıyla yargılandık. Birleştirilmiş bir davadan iki ayrı suçu onlar kendilerine göre suç diyorlar, birleştirip yargıladılar. 4 yıl 8 ay ceza aldık. Yine birinden 1 yıl 9 ay ceza aldık. Başkasından da aldık ama şu anda o kadar çok ceza aldık ki neden ne kadar aldık belleğimde tutamıyorum arkadaşlar. İstinafta bekliyor bunlar. Tayyip bir emir verse tık deyip içeri alacak bizi. Ama şimdilik içeride durmamızdan dışarıda bulunmamızı kendisi açısından daha yararlı görüyor. Nasıl olsa diyor, bütün medya buna karşı abluka uyguluyor. Ölüm suikastı uyguluyor. Ama içeriye girerse bu susmaz. O zaman sesine daha çok kulak veren olur, söylediklerini daha çok anlayan olur. O bakımdan bırakalım, burada var kendi kendine konuşsun, ne olacak zaten izleyen bir avuç insan diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte kitaplarımızın kapakları. Bakıp inceleyin bir.
Biz teorimizin ışığında ve olayları diyalektik mantık ve metodumuzun düşürdüğü ışık ve bilincimizin gücüyle neyse öylece görürüz. Olayı olduğu gibi görür, değerlendiririz arkadaşlar. Ortaya koyarız. Bir de herkes diyor ki darbe. Hayır arkadaşlar. Darbe kavramı burada kullanılamaz. Niye? Darbe kanunlarla çalışan meşru bir iktidara karşı gayrimeşru, kanunsuz bir oluşumun, bir gücün, bir hareketin iktidarı ele alma amacıyla giriştiği harekete denir, hareketlere denir. Burada meşru bir güç yok. Her iki tarafta aynı oranda tepeden tırnağa suça batmış güçlerdir bunlar arkadaşlar. FETÖ'cüler ne kadar suça batmışlarsa Tayyipgiller de o kadar suça batmışlardır. Ya bir defa Tayyip'in diploması yok ya. Bunu herkes bilmektedir. Tayyip 22 yıldan bu yana ne anayasa, ne kanun, ne yargı, hiçbir şey takmamaktadır ya. Kanun manun ben tanımam. Benim ağzımdan çıkan neyse o yerine gelecek demiştir. Ve hep de böyle olmuştur ya. Bu nasıl bir güç? Buna meşru, kanuni bir güç diyebilir miyiz? Bu Tayyip'e Cumhurbaşkanı, onun hükümetine meşru bir hükümet, onun atadığı kişilere bakanlar, bürokratlar diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Diyemeyiz. Ve sadece biz diyoruz. 15 Temmuz ABD yapımı iki hain gücün o güne kadar el birliğiyle yıktıkları Kuvayi Milliye'nin zaferi üzerine inşa edilmiş laik cumhuriyetimizin ganimetini paylaşmak için giriştikleri bir ganimet paylaşım savaşıdır.
Bunu bizden başka diyebilen var mı? Hayır. Bakın, ABC gazetesi paylaşmış, o da darbe diyor. Gidin Halk TV'ye, KRT'ye, bilmem neye, muhalifi oynayan herkese değil, herkes darbe der. Hayır. Korkularından böyle diyorlar ya. Ben hep ne dedim arkadaşlar? Bu muhalifi oynayan medya var ya, burada dilli düdük gibi keskin muhalif, keskin analizci görünüp, kallavi analizler yapan, kendilerine göre yorumlar yapan aydınlar var ya, hepsi bunların Ali Yeşildağ'ın eline su bile dökemezler arkadaşlar. Ne diyor Ali Yeşildağ? Tayyip abi ve çevresi dünyanın en büyük suç şebekesidir diyor. En büyük suç, hırsızlık, yolsuzluk çetesidir diyor. Tayyip abinin çok farklı bir özelliği var diyor. Hem sizin malınızı çalar, hem de size kendisini alkışlattırır diyor. Medyada var mı böyle net bir tespit yapabilen arkadaşlar? Yok arkadaşlar. Bir biz varız, bir de Ali Yeşildağ var. O bakımdan takdir ediyorum Ali Yeşildağ. Kaldı ki adam ben de bu ailedenim, ben de bunlardan biriyim diyor. Ve içeriden kimsenin bilmediği hırsızlık, yolsuzluk, vurgun, soygun belgelerini ifşa ediyor arkadaşlar. Şu anda susturdular. Nasıl susturdular bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, 15 Temmuz'da iki taraftan 400 insan hayatını verdi, canından oldu. Ne dedi Tayyip 15 Temmuz gecesi? Bu bize Allah'ın bir lütfu dedi. Damat Berat yanı başında ağzı kulaklarında sırıtıyordu. Evet arkadaşlar, o 400 insanın kanları yarısı FETÖ'nün elindeyse yarısı da Tayyipgillerin elindedir arkadaşlar. Bu ihanetlerinden dolayı da yargılanacaktır bunlar. İşledikleri bin bir suçtan dolayı yargılandıkları gibi bu suçlarından da yargılanacaklardır.
Bu konuda suç duyurularında bulunduk defalarca. Bugüne dek Tayyipgillerin işledikleri binbir hırsızlığın, yolsuzluğun suç dosyasının 600 kadarını yargı organlarına sunduk. Devlet arşivlerine girdi onlar. Yarın namuslu bir iktidar geldiği zaman hazır o dosyaları işleme koyacak ve bu Tayyipgiller işledikleri o suçlardan dolayı her biri onlarca kez ağırlaştırılmış müebbet cezasına çarptırılacaklar arkadaşlar. Evet. Hukukçu yoldaşlarımız sanırız Abdurrahman Dilipak'ı da tanık göstererek bir kez daha 15 Temmuz'a ilişkin Tayyipgillerin Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Türk milletine karşı komplo kurduğu için ve masum onlarca, yüzlerce insanın hayatını kaybetmesine sebep olduğu için ordumuzun harp okullarını kapatıp kışlalarının önünü çöp kamyonlarıyla, iş makineleriyle doldurduğu için, ordumuzu aşağıladığı için bir kez daha suç duyurusunda bulunacaklardır arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.